Rabbim ömür bahşetti, geldim dünyaya. Hatalar yaptım, hem de düştüm isyana. Kimi zaman gülerek daldım günahlara. Pişman olup tövbe etmek gelmedi aklıma. Sormadım kendime ben neden bu dünyadayım? Yoktan var olmanın sırrını hiç anlayamadım. Değerini bilmeden bu hayatı öylesine yaşadım. Sanki sonu görünmeyen dipsiz bir kuyudayım. Benliğini kaybetmiş umarsızca hayatı soluyorum. Hayatın yolunda deli divaneler gibi dolanıyorum. Benliğini kaybetmiş hayatı öylesine yaşıyorum. Artık sonumu bilmeden öylece ölümü bekliyorum. Meğer rahmetinden habersiz yaşamışım yıllarca. Merhametinden yoksun kalmış gönlüm firarda. Boş yere aldanmışım, aklım şimdi geldi başıma. Sensiz geçen her anım artık zindan bana.